Yeter artık çocuk çocuk. Benim de bir hayatım var. Sürekli bununla ilgilenmek zorunda mıyım?
İlgileneceksin tabii. Annesin sen, anne.
Olmuyor. Beceremiyorum, yapamıyorum işte benden anne olmuyor. Ben hiç istemedim ki zaten bunu.
Siz annesi misiniz?
Evet. Beni bir rahat bırakın artık, yalnız bırakın yeter ya.
İyi. Bundan sonra istediğin kadar yalnız kalabilirsin. Artık kızımın senin elinde ziyan olmasına izin vermeyeceğim. Ben bakarım kızıma. Eminim Elif de anlar beni. Kızımın hak ettiği anne o. Sen değilsin.
İyi. Ana kız mutluluklar dilerim o zaman onlara.
İnsanın evi neresidir biliyor musun? Dört duvar ya da üzerinde çatısı olan bir ev değil. Yıldızların altında da yaşayabilir insan. Topraktan yatak yapar mesela. Yapraktan da bir yorgan. İnsanın evi kendini huzurlu ve güvende hissettiği yerdir. Yalnız olmadığını hissettiği, sevildiği her yer evidir.
Benim evim sensin.
Güneş. Sen kendine yeni bir anne mi buldun Güneş? Hı? Onu benden daha mı çok seviyorsun? Hı? Ben senin annen değil miyim? Beni niye sevmiyorsun? Hı? Beni niye sevmiyorsun?
Çok güzel oldu saçların. Bakayım sana bir. Çok güzel oldun. Gel şöyle dön bakayım. Dön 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 dön. <laughs> Gel bir daha dön.
Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim. Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.